Selamünaleyküm kıymetli takipçilerim. Bugün sizlere tam mevsiminde kayısının da bol olduğu bir zamanda ister pazardan alın, isterseniz de bahçenizdeki olgun kayısılardan hazırlayacağınız harika bir marmelat tarifi paylaşacağım. Bir önceki videomda da arkadaşlar kayısı reçeli tarifi paylaşmıştım. Kanalıma girip oradan bakabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar olgun kayısı olmasına özen gösterin. Kayısılarımızı üç dört kez güzelce yıkayıp süzdürüyoruz. Yıkayıp süzdürdüğümüz kayısılarımızın çekirdeklerini çıkartıyoruz. Olgun kayısı olmasına özen gösteriyoruz arkadaşlar. Kayısılarımızı tenceremizin içerisine yerleştiriyoruz. Bir önceki videomda da arkadaşlar kayısı reçeli hazırlamıştım. Tenceremin içerisine yerleştirdim. Kayısı reçelimizi akşamdan hazırlarsak sabaha kadar buzdolabımızda bekletiyoruz. Bütün kayısılarımızın çekirdeklerini çıkartıp hazırlıyoruz. Ben göz kararı hazırlıyorum arkadaşlar. Tam ölçümü açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakıp yapabilirsiniz.
Artan kayısılarımın bir kısmını da arkadaşlar güneşte kurutmak için çekirdeklerini çıkartıp tepsimin içerisine yerleştirdim. Marmelatımız için iki su bardağı suyu kayısılarımızın üzerine boşaltıyoruz. Tenceremizi ocağa koyup arkadaşlar kayısılarımız yumuşayana kadar pişiriyoruz. Kaynama esnasında üzerindeki biriken köpüklerini alıyoruz. Püre haline gelecek şekilde kayısılarımızı pişiriyoruz. Pişen kayısılarımızı blenderdan geçiriyoruz. Marmelatımızı blenderdan geçirdikten sonra arkadaşlar içerisine damak zevkinize göre şeker ilavesi yapabilirsiniz. Ben iki su bardağı şeker ilavesi yaptım. Bir çay kaşığı da limon tuzu koyup beş on dakika kadar kaynatıp ocağımın altını kapattım. Ocağımdan aldığım marmelatlarımı sıcak sıcak önceden yıkayıp kuruttuğum kavanozlarımın içerisine dolduruyorum. Rengi, kıvamı harika oldu arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim.
Biliyor musun? Hadi gel, hadi gel. Hadi gel. Sen buraya git. Hadi. Nereye kadar uzak? Ne kadar oldu böyle gençler, değil mi?
Kavanozlarımızı doldurduktan sonra arkadaşlar daha önceden kullanılmamış kapaklarla kavanozumuzun ağız kısmını temizleyerek üç kez çevirerek sıkıca kapatıyoruz. Akşamdan hazırlarsak sabaha kadar bekletiyoruz arkadaşlar. Daha güzel vakumlama yapsın diye üzerini temiz bir bezle kapatıyoruz. Kavanozlarımızı güneş almayan, serin, karanlık bir yerde saklıyoruz. Evet arkadaşlar, dün hazırladığımız kayısı marmelatlarımız harika olmuş. İster marmelat olarak, isterseniz meyve suyu olarak tüketeceğiniz harika bir tarif. Umarım sizler de beğenirsiniz. Her sene bu şekilde hazırlıyorum arkadaşlar. Çocuklar meyve suyu olarak tüketmeyi çok seviyorlar. Yumuşak içimli, harika bir içecek oluyor. Elif Erva da çok seviyor.
Nasıl olmuş Elif Erva?
Güzel arkadaşlar, siz de yapın, siz de için çok sağlıklı.
Evet, çok sağlıklı ve doğal. Afiyet olsun Elif Erva'cığım. Beni desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.